Ben kendim bildim bileli demir eksikliği anemim var. Ve bunun için defalarca farklı farklı ticari isim, etken madde vesaire hap olarak demir kullandım. Fakat hiç yükselmiyor. Ve kendim bildim bileli de çiğ pirinç yiyorum. Bunun da demir eksikliğiyle ilişkisi olabileceğini düşünüyorum. Fakat hiç yükselmediği için bu semptomum da gerilemiyor. Bu aşamada ne yapmam gerekiyor? Damardan demir takılıyormuş diye duydum. Bunun riski var mı? Size sormak istedim.
Şöyle, anemi dediğimiz kandaki oksijen taşıyan hemoglobin molekülünün düşüklüğüyle seyreden bir durum var. Bu genç kadınlarda sık gördüğümüz bir durum. Peki neden olur? Demir eksikliği genç kadınlarda aylık kanamalara bağlı demir kayıplarından ortaya çıkabilmekte ve tabii beslenmeyi eksik tutarsak, işte demirden zengin besinlerden uzak durursak bu daha da aşikar hale gelmekte. Peki tanısını nasıl koyacağız? Öncelikle aneminin tek sebebi tabii ki demir eksikliği değil. Bunun yanında yine B on iki, folik asit dediğimiz yine kan üretiminde etkili vitaminlerin de bakılması gerekmekte. Tabii genişlettiğimiz zaman kronik hastalıklar buna sebebiyet verebilmekte. Yine kronik kanamalar buna sebebiyet verebilmekte. Bunların da tabii ileri araştırması yaş grubuna göre yapılması gerekmekte. Genç hastalarda tabii kötü huylu bir şey çok düşünmüyoruz ama belli bir yaştan sonra işte bağırsak, mide bağırsak sisteminden ufak ufak kanamalara sebebiyet veren kanser tarzı durumlarda anemiye sebebiyet vermekte. Tabii anemi deyip geçmemek lazım yani özetle. Ama genç kadınlarda dediğim gibi en sık aylık kanamalara bağlı demir eksikliği görülmekte. Öncelikle ne yapacağız? Öncelikle almış olduğumuz kan tahlilinde neyin eksik olduğunu ortaya koyacağız. Anladığım kadarıyla sizde demir eksikliği var. Demir eksikliği için tabii ilk önerimiz, eğer hastanın kanı çok düşük değilse, hayat kalitesini bozmuyorsa, nefes darlığı, çarpıntı, baş dönmesi, günlük hayatını engelleyen bir durum yoksa tablet dediğimiz ilaçlarla gitmek veya işte şurup şeklindeki ilaçlarla gitmek öneriliyor. Peki bunlardan fayda göremedik veya demirimizin hızlı bir şekilde yükselmesi gerekiyor. Bir planlanmış operasyonumuz var veya hayat kalitemiz çok bozuldu, hayatımızı idame ettiremiyoruz. Bu tarz durumlarda biz damardan te- demir tedavisini daha çok öneriyoruz. Peki neden? Herkese damardan demir tedavisi verelim, ne zarar olur? Şöyle, yani ilaçların normal tabletlere göre alerjik reaksiyon oluşturma ihtimali daha yüksek. Onun için biz biraz daha güvenli alanda kalıp öncelikle anlatmış olduğum gibi demir hapları ya da şurupları ya da saşeleri şeklinde ilerliyoruz. Ama yanıt alamadığımız durumlarda, hızlı demir takviyesi yapılması gereken durumlarda da damardan demir öneriyoruz. Bu şekilde özetleyebiliriz.